Full Enerji'ye hoş geldiniz. Trabzonspor'u konuşuyoruz. Bordo Mavili takımın transfer gündemini değerlendiriyoruz. Bruno Peres geldi, Gervinho geldi. İkisi de dünya futbolunun gerçekten de önemli oyuncuları. Trabzonspor'u umarız önümüzdeki sezon şampiyonluğa ulaştıracak olan as kadronun iki önemli oyuncusu olurlar. Sakatlıklardan uzak güzel bir Trabzonspor kariyeri diliyoruz her iki oyuncuya. Böylesine güzel temennilerle videomuza başlayalım dedik ve Koita'da gelecek bu arada, bunun da bilgisini vermiş olalım. Kasımpaşa ile olan sözleşmesinin sona ermesi beklenmekte. Bir diğer oyuncu ise Umut Meraş. Görüşmeler devam ediyor. Olumlu şekilde devam ediyor. Hatta önümüzdeki sezon Umut Meraş'ın Trabzonspor forması giyeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Alexander Sörloth gelecek mi? Taraftarlar en çok bunu merak ediyor. Hatta bu konuda birçok yorum da yapılmakta. Leipzig'in hocası şu anda belli değil. Belli olduktan sonra Sörloth hakkında bir rapor ortaya çıkacaktır. Bu rapor doğrultusunda eğer Sörloth Leipzig'in kadrosunda yer almayacaksa, gelecek olan hocanın oyun şablonuna uygun olmayacaksa Trabzonspor bu oyuncuyu tekrar kiralık olarak kadrosuna katma adına bir hamlede bulunabilir diye düşünüyoruz. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Bunun dışında Trabzonspor'la ilgili kafama takılan herhangi bir soru işareti var mı? Var ya, kaleci konusunda bir soru işareti var kafamda. Şöyle ki Uğurcan Çakır'ın biliyorsunuz Inter'e transfer olma durumu var. Hatta aldığımız duyumlara göre Lille de bu futbolcuyu istiyor. Uğurcan Çakır takımdan ayrıldıktan sonra kaleci sorunu yaşar mı Trabzonspor? Haklısınız, Mert Günok gelecek. Abdullah Avcı'nın eski öğrencisi. Başakşehir'de şampiyonluğu var. Çok güzel milli takımın da kalecisi aynı zamanda. Ama önemli olan Trabzon'a uyum sağlayabilecek mi? Şehrin kültürüne uyum sağlayabilecek mi? Sağlarsa sorun yok. Umarız geldiğinde takıma, şehrin kültürüne bir an önce ayak uydurur ve önümüzdeki sezon Trabzon'un şampiyonluk yolunda o da takımına katkı sağlar. Siz de biliyorsunuz futbolda bir tabir var. Atanla tutanın iyi olacak. Geçen sezon biliyorsunuz Sörloth ayrıldı. Takımın gol yollarındaki sıkıntısı malum. Uğurcan takımdan ayrıldıktan sonra acaba aynı sıkıntıyı kaleci noktasında yaşar mı Trabzonspor? Umarız böyle bir olumsuzluk yaşanmaz. Peki tüm bu konuştuklarımızın dışında Trabzonspor'un gündeminde hangi futbolcular var? Yazılı ve görsel medyada biliyorsunuz hemen hemen her gün bir oyuncunun ismi Trabzonspor'la anılıyor. Bu oyuncular kim? Kimler yakın markajda? Cevabını videomuzda bulabilirsiniz. Bu arada videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. İyi seyirler. Önümüzdeki yıl Sörloth'un yokluğunu hissetmek istemiyor Trabzonspor. Bundan dolayı transfer önceliğini forvet hattına vermiş durumda. Bu doğrultuda gündeme gelen yeni bir isim var. Mario Mandzukic. İtalyan devi Milan'la bir yıl opsiyonlu 1,5 sezonluk anlaşması vardı Hırvat golcünün, fakat çizme macerası beklediği gibi geçmedi. Milan'da sadece 2 maça ilk 11'de çıktı ve toplamdaysa çıktığı 11 maçtaysa gol sevinci yaşayamadı bu sezon. Sonunda beklenen oldu ve 35 yaşındaki futbolcu kulübüyle yollarını ayırdığını açıkladı. Mario Mandzukic Menajerler tarafından Trabzonspor'a teklif edildi. Hırvatistan'ın kesinlikle yetiştirdiği en önemli santroforlardan biri Mario Mandzukic, Trabzonspor'un belirlediği performansa dayalı maaşa olumlu bakabileceği de kulağımıza gelen haberler arasında. Sol bek mevkisi için arayışlarını sürdürüyor Trabzonspor. Umut Meraş'la görüşmeler olumlu gitmekte. Fakat gündeme yine bir başka önemli yıldız geldi. Kwadwo Asamoah. Cagliari ile sözleşmesi biteceği için bonservis bedeli yok 32 yaşındaki oyuncunun. Son kararı teknik direktör Abdullah Avcı verecek. Bir dönem Galatasaray ve Fenerbahçe ile de ismi çok anılıyordu. Yönetim kurulu bu gelen öneriyi teknik direktör Abdullah Avcı'ya iletmiş durumda. Gelecek cevaba göre 32 yaşındaki oyuncunun transferi için bir hamle yapılabileceği söyleniyor. Bu sezon kulübünde sadece 9 maça çıktı Asamoah. Tecrübeli oyuncu sol bek mevkisinin yanı sıra sol kanat ve merkez orta sahada da görev yapabilmekte. Trabzonspor yeni sezonun transfer çalışmalarını yürütmeye devam ediyor. Stoper mevkisine de takviye yapmak istiyor Bordo Mavililer. Wolfsburg'da forma giyen 28 yaşındaki John Brooks'la görüşmelere başlanmış durumda. 28 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri 12 milyon euro. Bordo Mavili idareciler takımıyla 2022'ye kadar sözleşmesi bulunan oyuncuyu kiralık olarak kadroya katmanın hesabını yapıyor. Wolfsburg'la ilk görüşmenin gerçekleştiği söyleniyor. Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğu iddia ediliyordu Ianis Hagi'nin. Karpatların Maradona'sı George Hagi'nin oğlu biliyorsunuz. Evet, Ianis Hagi ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Şöyle ki Glasgow Rangers'ın 22 yaşındaki Rumen yıldızına Trabzonspor'un talip olduğu söyleniyor. Fakat sıkı rakipler var. Oyuncu Sevilla ve Lazio'nun da listesinde bulunmakta. Şunu belirtelim, Rumen basını iddia ediyor bu transfer haberini. Konu oyuncuya sorulduğundaysa kendisine ve takım arkadaşlarıyla ilgilenen kulüplerin bulunmasını normal karşıladığını ancak şu anda tatil yaptığını ve geleceğiyle ilgili kararı daha sonra vereceğini söylüyor. Açıklamasının devamında Türkiye'de doğduğunu ve ülkemizi çok sevdiğini fakat şu anda Glasgow Rangers'ın oyuncusu olduğunu ve geleceğin neler getireceğini bilmediğini anlatıyor. Haksız da sayılmaz. Glasgow Rangers formasıyla bu sezon toplamda 45 maça çıktı genç oyuncu. Bu maçlarda takımına 8 gol 15 asistlik katkı sağladı. Bakalım Rumen basınının bu transfer iddiası gerçek olacak mı? Bordo Mavili idareciler nasıl bir aksiyon alacak bu transferde, bunu hep birlikte göreceğiz. Geçtiğimiz transfer dönemlerinde adı birçok kez Türk takımlarıyla anılmıştı Olympiakos'un 10 numarası. Kimden bahsediyoruz? Konstantinos Fortounis'ten. Oyuncuyla bu kez Trabzonspor'un temasa geçtiği öne sürülüyor. Fortounis daha önce Fenerbahçe'yi daha iyi bir takıma gitmek isterim diyerek reddetmişti. Tabi Fortounis'in bu açıklamalarının birçok Trabzonsporlu taraftarın gülümsemesine sebep olduğunu hissediyoruz. Peki bakalım devam edelim. Yunanistan'da yayın yapan Sport 24 gazetesinin yazarı Pantelis Diamantopoulos'un haberi bu. Oyuncunun menajeri Paul Kotsliakos transfer görüşmeleri adına Türkiye'ye gelmiş. Bu arada belirtelim, Beşiktaş'ın da bu transferde oldukça istekli olduğu söyleniyor. Artık pazarlıkların sonucunda oyuncunun yeni rotası netleşecek. Bu sezon Olympiakos formasıyla toplam 46 maçta forma giydi Fortounis. 9 gol 13 asistlik performans katkısı gösterdi.
28 yaşındaki oyuncu bugüne kadar Yunanistan milli takımının formasını 54 kez giydi ve milli forma altında da 9 gol atma başarısı gösterdi. Nokta atışı takviyelerle kadrosunu güçlendirmenin peşinde Trabzonspor, savunmayı sağlam almak için kollar da sıvanmış durumda. Alman basınında yer alan haberlere göre Bayern Münih'le yollarını ayırıp bonservisini eline alan Jerome Boateng'in ismi Trabzonspor'la anılmakta. Bayern'deki 10 yıllık kariyerine son verdi Boateng ve söylediğimiz gibi bonservisi elinde bulunmakta. Tecrübeli savunmacı geçen sezon Bayern Münih'le Almanya Bundesliga'da 29 maça çıkıp 1 gol 1 asistlik katkı verdi. Bonservisi elinde olduğu için oyuncuya haliyle başka takımların da yoğun ilgisi bulunmakta. İstediği rakamsa 3,5 milyon euro garanti para. Bu parayı kendisine verecek olan takımla hemen sözleşme imzalayabileceği konuşulmakta. Bordo Mavili yönetimin hamlesi bakalım nasıl olacak? Değerlendirilecek mi bu opsiyon, merakla bekliyoruz. Trabzonspor Serie A ekiplerinden Verona'da kiralık olarak forma giyen ve bonservisi Sampdoria'da olan Ronaldo Vieira'yı listesine aldı. Bu sezon sakatlıklardan dolayı uzun süre takımından ayrı kaldı ve sadece 4 maçta forma giyebildi oyuncu. Bu maçlarda takımı adına gol ya da asist katkısı bulunmamakta. Boş bir oyuncu diye düşünmeyin sakın, bir ara Tottenham ciddi ciddi düşünmüştü Vieira'yı. Buna ek olarak İngiltere milli takımının alt yaş kategorilerinde de forma giymeyi sürdürmekte. Sampdoria ile 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunmakta orta saha oyuncusunun piyasa değeri ise 6 milyon euro. Sağ beki Roma'dan Bruno Peres'le güçlendirdi Trabzonspor biliyorsunuz. Sol bek için de nokta atışı bir transfer yapacak. Bu doğrultuda pek çok oyuncuyla görüşmeler devam ediyor. Fakat özellikle iki ismin ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Kim bunlar? Umut Meraş ve Birger Meling. Fransa kulübü Nîmes Lig 1'den küme düştü. Oyuncu da önümüzdeki yıl bir alt ligde oynamak istemiyor. Ayrılmak istiyor. Bunun bilincinde Bordo Mavili idareciler oyuncuyu başka bir takıma kaptırmamak için görüşmeleri hızlandırmış durumda. Meling için 1,5 milyon euronun gözden çıkarıldığı bilgisi var elimizde. Fakat Fransız kulübü 3 milyon eurodan kapıyı açıyor. Norveçli sol bekin Trabzonspor'un teklifine sıcak bakması istenen rakamın aşağı çekilmesinde etken olur mu? Bunu bekleyip göreceğiz. Bu arada geçtiğimiz sezonda gündeme gelmişti Meling, 1 milyon euroya Rosenborg'dan Nîmes'e transfer olmuştu. Takımının küme düşeceğini bilseydi herhalde Trabzonspor'u tercih ederdi diye düşünüyoruz. 26 yaşındaki Norveçli bu sezon 24 maça çıktı ve takımına 2 gol 3 asistlik skor katkısı sağladı. Galatasaray'la kiralık sözleşmesi sona erdi Henry Onyekuru'nun ve geleceği merak konusu. Satın alma opsiyonu bulunuyor sarı kırmızılı kulübün ancak bu konuda herhangi bir girişimde bulunmuş değil. 23 yaşındaki Nijeryalı oyuncunun menajeri de harekete geçip Trabzonspor'la flash bir görüşme gerçekleştirdi. Gelecek sezon kesinlikle şampiyonluk yarışında yer almak istiyor Trabzonspor ve Onyekuru ile ilgili son kararı da Abdullah Avcı'nın vereceği söyleniyor. Evet, Trabzonspor cephesinden Onyekuru'nun menajerine henüz yanıt verilmiş değil. Devre arasında bildiğiniz üzere Galatasaray'a katılmıştı yıldız futbolcu, çıktığı 14 karşılaşmadaysa takımına 5 gol ve 4 asistlik katkı sağlamıştı. Güncel piyasa değeri 7 milyon euro. Kulübü Monaco'yla 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunmakta.
Yaz transfer dönemine hızlı giriş yaptı Trabzonspor biliyorsunuz. Orta saha arayışları doğrultusunda da flash bir hamlesi bulunmakta. Taraftarın da bu sene takıma katılmasını en çok istediği oyuncu kim? Marek Hamšík. Bazı kişiler oyuncunun ismini S harfi kullanarak söylüyor. Artık ben burada yorumu size bırakıyorum. Ben Marek Hamšík diyorum. Evet, bu oyuncuyla temaslara başlanmış durumda. Slovak Yıldız'ın şartlarını araştırıyor Fırtına. Lucas Biglia ile Hamšík arasında tercih yapılacak. Bu arada Abdullah Avcı Karagümrük'ün 35 yaşındaki Arjantinli yıldızı Lucas Biglia'yı çok beğenmekte. Oyuncunun bir yıl daha takımıyla kontratı bulunmakta. Temaslar sürüyor. Ve Marek Hamšík, Çin'de forma giydiği dönemde de adı zaman zaman Trabzonspor'la anılıyordu. Geride bıraktığımız Mart ayında ise Göteborg'la anlaştı. Euro 2020'ye hazır bir şekilde gitmek istiyor oyuncu. Çin'den ayrıldığı süreçte İsveç'te transfer dönemi açık olduğu için tercihini bu yönde kullanmıştı. Ve şu anda çok cüzi bir maaş karşılığında Göteborg forması giyiyor. Ağustos'a kadar kulübüyle sözleşmesi var. Fakat şöyle de bir durum var. Hamšík'in sözleşmesinde bedelsiz çıkış maddesi bulunmakta. Yani dilediği zaman sözleşmesini tek taraflı feshetme şansına sahip. İsveç Ligi'ne 11 Haziran'da başlayacak olan Avrupa Şampiyonası sebebiyle Temmuz ayına kadar ara verilecek. Hamšík de bu turnuvada Slovakya milli takımının formasını terletecek. Şimdiye kadar toplamda 126 kez milli formayı terletti Hamšík, ülkesinde bu alanda rekorun sahibi. Bu arada deneyimli orta saha oyuncusu Hamšík'i takımlarında görmek isteyen Bordo Mavili taraftarlar da sosyal medyada kampanya başlattı. Binlerce Trabzonsporlu taraftar organize oldu ve oyuncunun sosyal medya hesabındaki son paylaşımına "Come to Trabzonspor" yorumunu yazıp deneyimli orta sahayı Trabzonspor'a davet etti. Ve videomuzun sonuna geldik. Trabzonspor'un transfer gündemini değerlendirdik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.